Yani Amerika'nın terörle mücadelesinin ironisi muazzam tabii burada. Yani bir marka olarak IŞİD yaratıldı, ortalık dağıtıldı, sonra toplandı, IŞİD'in parçası olan biri onun başına getirildi gibi bir şey oluyor yani.
E, şimdi IŞİD'le de onun üzerinden mücadele edilecek falan. Böyle değişik bir şey var, değişik bir e, zemin var.
Evet.
Yani aslında bunu nispeten yapıyorlar. Fakat buradaki temel e, espri şu: örgütler hakikaten dönüşüyordur, kişiler dönüşüyordur. Buna bir şey demiyorum ama ama günün sonunda yani bu şey gibi, o zaman biz bu haltı niye yaptık?
Tabii tabii, ona şüphe yok tabii.
Yani madem böyle bir şey olacaktı günün sonunda, yani on beş yıl boyunca Suriye gibi, Irak'ın batısı gibi koca koca coğrafyalar niye perişan oldu?
<chuckles>
Niye iç savaşta yerle bir oldu? Yani madem günün sonunda böyle bir şey olacaktı, o on beş yılı niye kaybetti bölge? Niye kaybetti bu halklar? Niye yüz binlerce insan öldü? Yani bu, bu soruların cevabı yok tabii ama günün sonunda e, böyle bir dizayn maalesef var bölgede. Ve bölgedeki aktörler de bu dizayna göre kendilerini yeniden şekillendiriyorlar.
Hı hı.
Bölge yeniden konfigüre ediliyor. Ya Şaran tabii diplomasi yeteneği var ama bu daha ziyade örgütlerle, aşiretlerle falan yapılmış şimdiye kadar. Çok böyle üst düzeyde temaslar. Ger- gerçi geçen ayda şeydeydi, Moskova'daydı, Kremlin'de de ağırlandı.
Hı. Evet.
Muhtemelen sonra Çin'e de gidecektir, Pekin'de de ağırlanacaktır.
Evet.
Ee, Taliban da aşağı yukarı benzer bir rota izlemişti hatırlarsanız. Amerika haricinde onlar da benzer şeyi yaptılar. Benzer bir rotadan geçtiler. Belki Amerika ziyareti olur onların yakınlarda.
Evet.
Dolayısıyla böyle bir e, Afganistan ve Irak gibi iki sorunlu coğrafyayı Amerika'nın zamanında mahvettiği, bir talan ettiği iki coğrafyayı yine Amerika eliyle uluslararası sisteme entegre ediliyor. Dolayısıyla ben çok ayırmıyorum Afganistan'la Suriye'yi. Ya mantık olarak, mantalite olarak önce yıkılıp sonra Ee, sonra tekrar sisteme entegre edilmesi yönüyle çok ayırt edemiyorum birbirinden. Ee, muhtemelen ikisi aynı rotaları izleyecekler.
Evet.